Bu Yahudi gavuru şu anda yaptığı zulümler ortada. Seni beni cehenneme atabilir mi? Atamaz. Hatta şehit eder, ne yapar? Cennete gönderir. Çünkü sen şehit olursan cennetlik oluyorsun direktman. Ama bir nefis var. İçimizde bir nefis var. Yetmiş şeytandan pis, kör kafalı bir nefis var. İnadına yaşayan, aleyhine dolaşan, zararına çalışan bir bela var başımızda. Namaza tembel, zikre gevşek, sohbet dinlemek istemez, işi gücü lagaluga, filmler, diziler, ondan sonra yalanlar, dolanlar, kafelerde şurada burada lagalugalar. Ya arkadaş, biz ahiret yolcusuyuz, ölmek üzereyiz ya. Ölmek üzereyiz be kardeşlerim. Ne yapacağız? Defteri, ameli toparlayalım ya. Hesabı kitabı düzeltelim biz.